Bugün Tao Vinyasa akışlarından yürüyen filin bir varyasyonunu paylaşacağım. Bolca omurgaya dokunacağız her yönden. Omurgayı güzelce ısıtan, esneten ve güçlendiren bir akış. Yumuşacık bir akış. Bunun için bir mata ihtiyacın yok. Eğer bir mat kullanıyorsan da matın uzun kenarına doğru dönebilirsin. Bacakların arası kalça mesafesinden biraz daha geniş açık olsun. Elleri bele getir. Önce bir ayakların mobilitesini çalışalım. Çünkü akış boyunca ayaklar mobil. Topukları içeri alıyorum. Ayaklarım dışa doğru dönüyor, ayak parmaklarım. Topuklar dışarı. Ayak parmakları karşıya bakıyor. Topuklar içeri. Birkaç kez bunu dene. Rahatça o hareketi, mobiliteyi hisset. Akış boyunca bundan faydalanacağız çünkü. Ve topukları içeri aldığında orada kal. Burada dizleri büküp kalçaları yere doğru yakınlaştır. Buna at pozu diyorum. Burada önemli olan dizlerle ayak parmaklarının aynı yöne bakması. O, o yüzden topukları içeri doğru aldım. Eğer dizlerle ayak parmakları aynı yöne bakmazsa bu sefer dizleri incitebilirim. Dizleri korumak için yapıyorum bunu. Atına yerleştiğinde eğer rahatça kalçanı yere doğru yakınlaştıramıyorsan belki bacakların arasındaki mesafe çok yakın olabilir. O zaman biraz daha sana daha uygun bir mesafede açabilirsin bacakların arasını. Dizler içe doğru düştüyse yanlara doğru aç. Burada şu olabiliyor, gövde öne doğru gitmeye meyilli olabiliyor. Dengede zorlanabiliyorsun. O zaman ayaklarının arasındaki o mesafeyi yeniden organize edip tekrar deneyebilirsin. Ya da sırtı biraz geriye doğru yaslayıp kuyruk sokumunu yere doğru yönlendir. Gel dinlen, topukları dışarı çevir. Hı hı, bir soluklan. Elleri alt dantiyene doğru taşı. Birinci ve ikinci çakranın birleşimi bir enerji merkezi burası. Göbek deliğinin altında. Yaşam enerjimizin depolandığı yer burası. Aslında bütün bu akışlarla, pratiklerle o prananın, yaşam enerjisinin bedenimizde dağılmasına hizmet ediyoruz. Daha sağlıklı dağılmasına. Eller alt dantiyende, bacakların arası rahat ettiğin bir mesafede açık. Nefes alırken iki kolla birlikte gökyüzüne uza. Nefesi verirken topukları içeri doğru al ve atına otur. Eller de buradan enseye doğru iniyor ve kolları sanki iki duvarı iter gibi canlı bir şekilde iki yana uzat. Evet, atı hisset. Burada bu at biraz hareketli bir at olabilir. Belki kolları serbest bırakıyorsun. Hmm.
Belki eller üst bacaklarda küçük küçük sırayla omuzları, sağ omuz, sol omuz, omurgayı küçük twistlere sokuyorsun. Ve burada atın da biraz daha kalçayı yere yakınlaştırdığında pozu biraz daha güçlü bir yerden hissediyorsun. Bir buna bak. Daha yukarıda bir at olabilir senin atın. Bugünkü sınırlarında hareket et. Bedenin ne kadarına izin veriyorsa. Omuzlar gevşesin. Ayak tabanlarından aldığın güçle yeniden uza ve topukları dışarı çevir. Şimdi at pozundaki detayları, ayakların mobilitesini, dizlerle ayak parmaklarının aynı yöne bakmasının dizleri koruduğunu konuştuk. Şimdi bunun üzerine ekleyerek akışın tamamını çalışacağız. Eller alt dantiyene. Ellerim ne böyle cansız ne çok katı ve sert. Yumuşacık. Karnıma dokunmuyor, azıcık ötesinde. Omuzların yumuşasın. Alt karnın gevşesin. Dikkati avuç içlerine doğru davet et. Gözlerin ister açık ister kapalı. Kendiliğinden kapanıyorsa kapanmasına izin ver. Kapanmıyorsa zorlama. Bakışların yumuşacık, odaklı. Nefes alırken iki kolla birlikte gökyüzüne uza. Hiç acelesi yok. Yavaş yavaş. Nefesi verirken topukları içeri al ve atına otur. Kollar da iki yanı itiyor, canlanıyor. Daha yukarıda bir at, daha aşağıda bir at. Omuzlar kulaklardan uzaklaşsın. Ve buradan doğrudan topukları dışarı çevirip yükselip katlan. Başın tepesini yeryüzüne doğru ağırlaştır. Eller belki yerde, belki daha yukarıda. Buna fil pozu diyorum. Ya bak burada bedeninde nereler etkileniyor? Bacak içlerin, bacak arkaların nasıl hissediyor? Başı ağır bırak. Sol elinin parmak uçları ya da avuç içi yere yerleşsin. Sağ kolla açıl gökyüzüne. Buna dönmüş fil diyorum. Havadaki kolun, o sağ kolun belki dümdüz yukarı uzanıyor. Belki omzun izin veriyorsa biraz geriye doğru. Bırakabildiğin kadar bırakabilirsin. Omzu dinleyerek ne kadarına izin veriyorsa bedenin. Yeniden gel ortaya, filini bul. Buradan sol el par-, sağ elinin parmak uçları ya da avuç içi yerleşsin. Sol kolla açıl. Diğer tarafta dönmüş fil. Bak bu taraftaki filin nasıl? Burada sol omzun ne kadarına izin veriyor?
Nefesler kendi doğal ritminde. Sadece tutmadığından emin ol. Yeniden sol elin bu sefer sol bacağında bir yere yerleşiyor ya da ayağında. Sağ kolla açıl. Buna uzanan fil diyorum. Belki sol elin yeri değişebilir, ayağında olabilir, ayak bileğinde ya da daha yukarıda. Rahatça uzanabildiğin, sıkışık hissetmediğin bir yer bul. Sağ el gelsin, sağ ayağa ya da bacakta bir yere. Sol kolla açıl. Diğer tarafta uzanan fil. Sol eli bu sefer çapraz bacağa doğru geliyor. Sağ ayakta ya da bacakta sağ kolla açıl. Buna kambur fil diyorum. Sağ el çapraz ayağına ya da bacağına yerleşsin sola. Sol kolla açıl. Diğer tarafta kambur fil. Ve yeniden gel ortaya. Eller gelsin. Filini bul. Bir soluklan burada. Ah. Topukları minicik içeri doğru al. Dizleri bük, küçücük. Buradan yuvarlak bir sırtla yavaş yavaş yükselmeye başla. Yavaş, yavaş, yavaş. Hiç acelen yok. Yavaş hareket ediyorum. Başım dönmesin diye. Belki kollar uzanıyor gökyüzüne. Yukarıda belki küçük bir geriye eğilme, göğüs kafesi açılıyor. Nefesi verirken elleri avuç içlerini toprağa çevirerek yavaş yavaş bedenin ön hattından geçirerek aşağı doğru yeniden alt dantiyene taşı. Belki birkaç nefes sürüyor bu. Hiç acele etmeden. Evet. Şimdi bu akışı biraz daha seri, daha akışkan yapacağız. Sen dilediğin gibi öğrendikten sonra daha yavaş, her hareket belki birkaç nefes olacak şekilde yapabilirsin. Ya da daha akışkan, daha ritmik de yapabilirsin. Evet. Yeniden bakıyorum bacaklarımın arasındaki mesafeyi, elleri alt dantiyene taşı, omuzlar gevşesin. Nefes alırken sanki nefes kollarını iki yandan yukarı doğru açıyor. Nefesi verirken topukları içeri doğru al ve kollarla iki yana it. Kalçayı bırak, atına yerleş. Gel, fili bul. Katlan. Sağ kolla açıl. Dönmüş fil.
Yeniden ortaya gel. El değiştir. Sol kolla açıl. Diğer tarafta dönmüş fil. Sol elin bu sefer sol ayağında ya da bacağına yerleşsin. Sağ kolla açıl. Uzanan fil. Sağ el sağ bacakta, diğer tarafta sol kolla açılıp uzanan fili bul. Havadaki elin çapraz bacağa yerleşsin. Sağ kolla açıl. Kambur fil. Sağ el havadaki elin çapraz bacağına yerleşiyor. Bu tarafta kambur fil. Açıl. Yeniden gel ortaya ve filini bul. Bir soluklan burada. Topukları minicik içeri al, dizleri nazikçe bük ve yuvarlak bir sırtla yavaş yavaş yükselmeye başla. Hiç acelen yok. Yavaş yavaş. Hmm, kollarla açıl gökyüzüne. Belki küçük bir geriye eğilme. Bir nefes dolsun burada. Ve nefes boşalırken avuç içlerini yeryüzüne doğru çevirip yavaş yavaş sanki havayı toparlayıp toprağa doğru iter gibi bedenin ön hattını tara. Belki birkaç nefes sürüyor bu. Gözler ister açık ister kapalı. Eller alt dantiyene geldiğinde orada kal. Bacakların arasındaki mesafeyi biraz kapatabilirsin. Alt karnın yeniden gevşesin. Ve dikkati yeniden avuç içlerine doğru davet et. Ve bak burada avuç içlerinde bir duyum, bir ısı, bir canlılık, belki karıncalanma hissediyorsun. Belki mıknatıs çeker gibi bir his. Bu harekete geçen yaşam enerjisinin tezahürü. Ve pratiği kapatmak için teşekkür ederim. Şifa olsun. Bu pratiği güzel bir müzik eşliğinde, günün her saatinde uygulayabilirsin. Daha akışkan, hatırla, daha hızlı ve ritmik ya da daha yavaş ve meditatif yapabilirsin. Ee, ve çokça masa başında çalışıyorsan, oturarak çalışıyorsan omurga için de çok güzel bir akış. Teşekkür ederim.